Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Poppy Playtime Chapter 1 oynuyoruz. Arkadaşlar, bu arada video çekemedim. Çok özür dilerim. Yoğundum biraz. O yüzden çekemiyorum. Yoğun olmayan zamanda 17.00'da çekeceğim arkadaşlar. Söz veriyorum. Ama çok yoğunum. O yüzden çekemiyorum.
Doll ever invented.
Ben de böyle erken çekmeye kalktım. Çünkü yoğun olduğum için.
Truly intelligent doll in the world. A little girl can talk to her. Poppy gives her answers.
Neyse.
She is the first doll actually able to have a conversation with a child.
Arkadaşlar, 1, 2, 3 tık yapalım, Bunu dinleyelim. 1, 2, 3 tıp.
Hard to believe? Just watch.
Poppy Playtime! Poppy's as lovable as a real girl, and she talks like one, too.
Toys were created. Playtime Co. is now offering factory tours at just $2.99 a person. An entire hour in the most magical toy factory on Earth. What are you waiting for? Come visit the factory. We can't.
Tamam arkadaşlar, bundan sonra çıkarabilirsiniz artık. Arkadaşlar, tutanlar yorum yaz. Tutanlar bir yazsın, tutmayanlar iki yazsın. Ama arkadaşlar, tıp tutanlar değil tabii ki. Oruç tutanlar, oruç. Mart ayında. Tutanlar bir yazsın, tutmayanlar iki. Neyse arkadaşlar, ben bu işin prosuyum. Allah durun. Şunu şöyle direkt şuraya takalım. Ve şimdi bunu 5 saat izleyeceğiz. Aynı Virus gibi. Virus kadar izleyeceğiz bunu.
Ha tamam bitti. Tamam bitti. Dur lan, o açılsaya kadar. Bu ne lan? Ana, bu canlı mıymış? Yok, canlı değildir de. Üstünde kanlar var bunun. Neyse, şunu alalım. Vakit kaybetmeden. Allah lan, burası değildi. Burasıydı. Lan çekmiştim. Çabuk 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 çabuk. Aç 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 aç. Çabuk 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 çabuk. Hadi açsana. Ha, açıyor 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 açıyor. Çabuk çabuk çabuk. Arkadaşlar bu arada bilgisayar görüntüsünde daha güzel görünüyor. Lan bu ne lan? Telefonda, ay, tablette böyle görünüyor. Bu ne lan? Oğlum telefonda bile daha kalitelidir ya bu. Neyse. Şunu yapalım. Tamamdır. Şunu açalım. Bunu açalım. Sonra şunu şöyle alıp şunu şöyle alıp uçsun. Sonra biz şuradan gideceğiz. Ve buradan da gideceğiz. Tamamdır. Şuradan gideceğiz. Basalım. Çabuk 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 çabuk. Arkadaşlar bu arada buradan herkes acaba çıktığını sanıyor. Aslında buradan çıkmıyor. Aslında başka bir yerden. Arkadaşlar bakın burada kaselere çok dikkatli bakın. Bak bayağı bir dikkatli bakın. Hatta videoyu durdurun burada. Bak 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 bak.
Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar ben geç çıkmışımdır. Şuradan şuraya uzanabilir miyiz lan? Yok, yapamıyoruz. Şöyle olsa. Oha, bu ne kadar uzakta. Şunu alalım ilk önce. Tamamdır. Sonra bunu alalım. Sonra bunu alalım. Sonra sarı almış mıydık lan biz? Durun arkadaşlar, bir hemen bakıp geliyorum. Sarı almış mıydık lan? Almıştık herhalde. Almış değil mi? Aa, burada da mavi varmış lan. Vallahi unuttum. Bakayım. Aa, almışım. Tamam. Neyse, o gelene kadar ben de şuraya bir dokunu vereyim. Arkadaşlar dokunu vereyim. Hop, şunu da alalım. Tamamdır. Bunu da şöyle yapalım. Bunu da şöyle dokunalım. Tamamdır. Çabuk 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 çabuk. Tamam arkadaşlar, oldu. Tamamdır. Hemen gidiyoruz. Uhu! Arkadaşlar ben bu oyuna ilk başladığımda burada çok takılmıştım. Ne yapacağımızı soracaksanız. Arkadaşlar şu metal direkleri şey yapacakmışsınız. Çalıştıracakmışsınız. Öyle farklı yönlerden giderken olmuyor. Bakın arkadaşlar, oldu. Gördünüz mü? Bakın şimdi açılıyor. İş bu kadar kolay. Arkadaşlar ben de biraz esniyorum. Çünkü sabah sabah video çekiyorum. Neyse. Allah. Allah. Aa, buralar nereye çıkıyor acaba? Çok merak ediyorum ben.
Neyse. Arkadaşlar hemen gidelim. Hemen gidelim. Arkadaşlar ben bu arada hiç korkmuyorum. Yani lafımı geri almayacağım. Acaba giden korktuğum için. Ben hiç korkmuyorum çünkü ya. Hiç korkulacak bir yere değil ki. Yani tabi ilk başta öğrenmeden yakalanırsanız tabi korkarsınız. Ama ben tek ve tek ve yapıyorum. Arkadaşlar size onun taktiğini de öğreteceğim. Merak etmeyin. Bundan sonra hiçbir zaman yakalanmayacaksınız. Arkadaşlar size öğretmek için taktiğini çok heyecanlıyım. Anam titriyorum. Çok heyecanlıyım lan. Çalışmadı. Bir daha yap. Ha tamam çalıştı. Aa dur lan şunları açalım. Lan. Lan. Lan tövbe tövbe. Hı, tamam şunu da açtık tamamdır. Şimdi arkadaşlar bunlar gelecek. Buraya kedi gelecek. Bu kediyi de bu kapıya serteceğiz. Bu kapıdan da ne geleceğinizi biliyorsunuz ya zaten. İyi gözler açık. Anam. Arkadaşlar bu arada Chapter 2'nin de gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Abi gözlere dokunmak benim tikim. Anam. Anam. Allah. <laughs> Aa arkadaşlar geliyor geliyor. Geliyor hazır olun. Geliyor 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 işte bu. Oh be 5 saat sonra anca geldin. Arkadaşlar bu arada Chapter 2'nin de gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Demiş miydim lan bunu? Arkadaşlar siz hatırlıyorsunuz. Neyse şunu arkadaşlar buraya koyacağız ve buradan ne geleceğini biliyorsunuz. Hadi lan çabuk çabuk. Tamamdır. Hop.
Hemen şuradan kaçacağız. Şuradan gidivereceğiz arkadaşlar. Şuradan şöyle yapacağız. Şuradan biraz bekleyeceğiz. Arkadaşlar en çok burada inerken takılıyorsunuz. Ben size öğreteceğim. Buradan geleceksiniz. Böyle dümdüz. Dümdüz gidin arkadaşlar. Sonra buradan gideceksiniz. Şöyle hop hop. Arkadaşlar burada bekleyin. Genelde burada takılıyorlar. Bakın burada beklediğiniz sürece hiçbir şey olmayacak size. Orada genelde çok takılıyorlar.
Furkan ne oldu, heyecanlandın?
Arkadaşlar hemen şöyle kutuya atalım. Tamamdır, geldik. Arkadaşlar bakın. Bakın arkadaşlar orada hep takılanlar oluyor. Nereye gideceğinizi bilemiyorlar. Ama arkadaşlar böyle